Bir soruda hem denklem hem olasılık oluyor mu? Gel birlikte görelim. K bir rakam olmak üzere verilen ikinci dereceden denklemin gerçel kökünün olmama olasılığı kaçtır diye sormuş. Dikkat et, K bir rakam olacak. O zaman K'nın ihtimalleri seninle birlikte yazalım. K rakam olacaksa 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'dan başka bir ihtimali yok. İkinci yorumumuz ne? Gerçel kökü ne zaman olmaz ikinci dereceden bir denklemin? Hatırlayalım. Deltası sıfırdan küçük olursa gerçel kök olmuyordu. Delta neydi? B kare eksi 4AC. Denklemi yazıyorum. X kare artı kx artı 4 eşittir 0 şeklindeydi. Peki burada A'lar, B'ler, C'ler hangileriydi? A dediğimiz x karenin katsayısı. B dediğimiz x'in katsayısı, sabit sayıda biz c diyorduk. O zaman denklemin deltasını oluşturalım seninle birlikte. B kare yani k kare eksi 4. A dediğim zaten 1, C dediğimde 4. Bu ifade sıfırdan küçük olsun ki deltası sıfırdan küçük ve kökü olmasın. Hesaplarsak k kare eksi 16 sıfırdan küçük. 16'yı karşıya attık. K kare küçüktür 16. K'nın ihtimalleri belli miydi? Evet, sıfırdan 9'a kadar. Hangileri sağlar? 0 sağlar. 1, 2, 3, 4 sağlamaz. 4 olursa 4 kere 4'ün karesi 16, eşitlik yok. O zaman K bunlar olur. O zaman olasılığı hesaplayalım. Olmama olasılığı diyordu ya. Olasılık neydi? İstenen durum bölü tüm durum. K'nın tüm durumu kaç tane? 10 tane. İstenen durum hangileri? 1, 2, 3, 4 tane var. İstenen durum 4 tane. Olasılığımız 4 bölü 10, sadeleştirirsek 2 bölü 5. Sorumuzun cevabı C şıkkı olur. Abone olmayı unutma.